O vanê emşo daha basmış kerda.
Ha?
Bugün köyü basmışlar bu gece. Kim basmış bilmiyorum. He.
Hele hele.
Köyü basmışlar.
Ne?
Sizin evi bir şey bastılar mı?
Ya ne basmışlar ya? Kim basmışsa onun anasını siksin ya.
Diyorlar gelmişler.
Tabii ya, tüm lanet olsun ona.
Vadin amcamın evini basmışlar. Vadin amcamın evine basmışlar.
Basmışlar.
He.
İyi, iyi. O müstahaktır. İyi ki basmışlar.
Sizin evi, Sizin evi basmadılar.
Neden basmışlar? He?
Sizin evi basmadılar.
Yok ya. Allah Allah. Sen onları, ya ben sana bir şey nasihat ediyorum. Sen kedikleri buraya getirirsen senin kafada olsun. O benim bostan, ben onun çevirmesi daha almamışım.
Ama.
Ha. Alırım daha serbest bırak nereye
Dikkat et ha, gelmişler bugün köyü basmışlar bu gece.
Er.
Ha?
O
Tekin Gül'ün evini basmışlar.
Tekin'e de koymuşlar.
Ha, onlar.
Tüm lanet olsun ulan sen. Ulan sen ne adamsın ya. Allah Allah Allah.
Gitmişler Hezima Gül'ün evini de basmışlar.
Hezima Haşim'i.
He.
Ya o zavallıdır ya.
Ya.
Kaçken ona basmasaydı.